Selam arkadaşlar. Bugün İsviçre vize başvurusu hakkında detaylı böyle kendimce deneyimlediğim şeyleri anlatmak için size bu videoyu çekiyorum. Bugün Astoria AVM içerisindeyim. Vize başvurusu yaptım. Şu an saatin gelmesini bekliyorum. Pasaportumla birlikte. Burada nasıl süreç işledi hemen hızlıca yeni VFS, yani daha önceden TLS kontaktaydı. İsviçre vizesi başvurusu yapanlar bilir. VFS Global'le yeni bir süreç açılmış oldu. Şöyle bir süreci var. VFS'nin CH online web sitesine giriş yapıp oradan kendinize bir üyelik açıyorsunuz. Üyelik açtıktan sonra daha sonrasında başvuru formu var. Online dolduruyorsunuz. Adım adım gidiyorsunuz zaten. Sistem sizi yönlendiriyor ona göre. Daha sonrasında içerisinde özellikle yazdığınız mail adresine mutlaka dikkat edin. Çünkü o mail adresinize başvuru yaptıktan sonra randevu alabilmeniz için size bir link, bir bilgilendirme gelecek, daha doğrusu bilgilendirme ve link gelecek. Neyse, süreci bu şekilde gerçekleştirdim. Online gerçekleştirirken de aynı zamanda 1350 TL kadar da bir VFS benden bir ücret aldı. Online ödemesini gerçekleştirdim. 2 hafta içerisinde de bana bir mail geldi. Randevu açılmıştır diye. Maili takip etmeyi unutmayın. Bazen spam'a düşebiliyor. Spam'dan da bakabilirsiniz. Geldikten sonra akabinde bir link de geliyor. Linke tıklayıp zaten hesap bilgilerinizi unutmayın. Mutlaka kullanıcı adı ve şifrenizi bir kenara yazın. O bilgilere ihtiyacınız olacak. Siteye giriş yaptım ve Eylül ayında zaten Ağustos Eylül ayının tüm randevuları açıktı. Ancak belirli saatler yoktu. O şekilde randevumu aldım ve bugün buradayım. Şimdi çok hızlı, yine çok fazla zamanım kalmadı, hızlıca anlatmak istiyorum. Burada zaten web sitesinde hangi belgeler olduğuna dair bir bilgilendirme var. Neler istendiğine dair başvuruda. Ben turistik olarak başvuru yaptım. 90 euro kadar da ücreti varmış. TL olarak alacaklar şimdi vize merkezinde. Burada işte genel olarak standart şeyler aslında. Bunları anlatmayacağım size neler, neler olduğunu. Tüm vize başvurusu yapanlar zaten siteden indirdiklerinde görecekler. Bu önemsiz bir detay. Bulabildiğiniz için çok kolaylıkla. Ondan sonrasında tüm evraklarımı topladım. Burada ayrıca şöyle bir şey de yaptım. Bir niyet mektubu hazırladım özellikle. Niyet mektubu içerisinde benim daha önceden İsviçre'den almış olduğum vizelerim vardı. Bu 5. vize başvurum. En fazla bana bir sene verdiler. Bir seneden daha fazla alamadım ne yazık ki. 2 yıllık ve daha üzeri verilebilmesi için case yanlış telaffuz etmiyorsam mektubu ile ilgili bir bilgilendirmeyi dilekçeme yazdım. Onu imzaladım. Evraklarım arasına ekledim. Bu süreçte şimdi nasıl bir şey olacak? Yeni bir şey var mı? Yani daha doğrusu yeni bir süreçte yeni bir değişiklik olacak mı? Umarım bir sıkıntı yaratmazlar bana. Herhangi bir şey olursa tekrardan videomun üzerine ekleyeceğim. Yeni bir video daha çekeceğim size.
Sormak istediğiniz şeyler olursa videomun altına yorum yazabilirsiniz. Bildiğim bir şeyse mutlaka cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, vize başvurumu yaptım. Çıktım, çıkar çıkmaz hemen size not olarak ekleyeyim dedim. Hiçbir zorluğu yok. Her zamanki gibi aynıydı. Evraklarımda hiçbir sıkıntı çıkmadı. Verdim. 4300 TL aldılar. 90 euro o kadar ediyormuş. Yani normalde hani 15 iş günü içerisinde çıkıyor ama daha erken de çıkabilir. 2-3 gün içerisinde de çıkabilir dediler. Bakalım şansına, umarım şansıma 2 yıl ya da üzeri vizeyi alırım, artık hak ettim. İsviçre, seni çok seviyorum. Mükemmel bir ülke. Mutlaka gidin diyorum. Bugün İsviçre ile ilgili size, İsviçre vizesi ile ilgili size kısa, küçük, minik bilgiler vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunun dışında aktarabileceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum ama şu an aklıma gelen bir şey yok. Her şeyi verdim gibi sanki. Ve yani 15 iş günü içerisinde de vize sonucum en fazla 15. Genelde de eski başvurularıma baktığımda aslında 1 ya da 3 iş gününde vizem hep çıktı şimdiye kadar. Bakalım. Ben zaten gelişmeleri de açıklama kısmına yazarım. İlerleyen zamanlarda vizeyi aldıktan sonra ne kadarlık vize aldığımı da yazarım. Sormak istediğiniz bir şey olursa söylediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu videomu da beğenebilirsiniz. Ve videonun sonuna da bu kadar İsviçre'den bahsetmişken İsviçre ile ilgili gittiğim tatillerimden, seyahatlerimden birkaç videoları da ekleyeceğim. İzleyin mutlaka. Hoşça kalın.